Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir maç atacağım. Etkinlik maçı 50 My Club parası veriyor kazanırsak. Rakip takım Beşiktaş seçmiş ama Szymański forması gördüm orada yani. Oyun planına bakalım. Düşükler var. Ayrılırsa ayrılsın diyeceğiz. Rakibe bakıyorum. Immobile var. <clears throat> Güzel bir kadro diyebiliriz ona da. Böyle direkt gireceğim ben. Aslında Thiam full gelmiş. Icardi'nin yerine alabilirim ben onu. Alayım hatta ya. Icardi'nin yerine alalım. Full moralli gelmediği için arkadaşlar. Ve başlattık. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım bol, bol gollü bir maç olur da ben atarım yani tabii ki. Karşı takımın gol atmasını istemeyiz.
Hello and welcome to everybody. It's an absolute thrill to welcome you to this day one clash.
Şu Türkçe spiker de gelecek arkadaşlar.
And no day, of course, engenders hope or optimism more than this one.
Aralık ayında gelecek diyor ama kaç Aralık bilmiyorum. Aralık ayında getireceklermiş.
Optimism which could dissipate at a rate most alarming or last all the way to the latter stages.
Vallahi ben de gelmesini bekliyorum yani, ne yalan söyleyeyim.
We shall see.
Sonuçta şunları hani biraz da az biraz hani Türkçe duymak iyi olurdu.
Such scenes here. A sea of team colours, songs ringing down from the stands.
Bu arada arkadaşlar <clears throat> bu oyun hani biz diyoruz falan kötü.
The tone is set for 90 minutes ahead.
Ama yine de Türkiye'de bayağı bir oynayan kitlesi varmış.
If you did just miss it, they are up and running already.
Mesela o yüzden şöyle vuralım.
And he's had a hit!
O yüzden arkadaşlar yani Konami'nin Türk futbolcularına karşı böyle bir ön plana çıkarma çabası var.
And for a moment, time stood still. Really was just waiting to pounce on any slip-up, and he was gifted a chance.
Baktı dünyada Japonya'dan sonra galiba en çok oynanan ülke Türkiye olmuş.
Kahveci. He's got the shot away!
Şu ilk golümüzü atalım.
What a wonderful goal!
Herhalde en çok oynanan ikinci veya ikinci ülke olması lazım.
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
Yanlış hatırlamıyorsam hani dünyada en çok bu oyunu oynayan ikinci ülke Türkiye'ymiş.
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Normal tabii ki yani FIFA'nın fiyatını göz önünde bulunduracak olursak arkadaşlar ben bunu çok normal buluyorum.
He struck one, and he looks hungry for more. Whistle's gone, that's foul.
Yani sonuçta FIFA herkes alamadığı için tek futbol oyunu bu kalıyor. O yüzden bunun olmasını ben çok doğal buluyorum.
Disappointed with that. Pass isn't the best.
Şöyle. Ha, bu oyun iyi olsaydı arkadaşlar emin olun bayağı bir diğer <clears throat> ülkelerden de oynama sayısı gelirdi. Ama şimdi niye mesela hani gelişmiş ülkelerdeki böyle hani rahatça bir şeyler elde edebilecek olanlar, enflasyonu düşük olan ülkeler hani niye mesela bu oyunu oynamıyor?
Gets his pass away. Galatasaray have hit the front early, a foothold in the game. Oh, they've gained the upper hand for a number of reasons, and they have every reason to kick on.
Hani Japonlar alabilir, FIFA'yı da alabilir ama yani Japonlar kendi ülkesine destek için bu oyunu oynadıklarını ben düşünüyorum.
Thiam. Right, sweet ball that. That's been intercepted. He's a sharp little ball here.
Bu atalım.
There's the shot!
Benim hatam, orada çok kötü vurdum.
It's bounced out!
İkinciye de gelirse onu affetmem hocam.
He's got a goal!
İkinci golü de attık.
And again, they simply do not know what has hit them.
Direkt alt F4 çekti. Yani şu oyunda da yani bir alt F4 çekmeyi iyi ki getirdiniz amına koyayım ya.
Much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness. Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now.
2 dakika oynuyoruz alt F4 çekiyor. 2 dakika oynuyoruz alt F4 çekiyor ya.
Vallahi küfürbaz yapıyorlar abi adamı. Şuna bak. Kazandınız. Şimdi ne yapayım abi? Bir maç daha mı atayım? Yani hazır çıkacak videonun Icardi'nin yerine Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy alalım ya. Orada biraz daha hızlı bir adama ihtiyacımız var. Tamam, başlatayım abi direkt.
And expectations are rising and decibel levels are rising.
Yani kapatsam daha iyi olur gibime geliyor.
The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world.
Oynayalım ortaya doğru. Semih kaç.
And already we're underway here.
Güzel bir orta ama vuramadı. Rafa Silva indirdi.
It's a goal!
Fred.
Now, who's going to be first to this?
Güzel. Benim kaleci Nita vardı.
Straight at the keeper.
Keşke onu alsaydım.
That's just literally playing into his hands.
Unuttum arkadaşlar adamı.
And that interception was most necessary.
Şöyle bir atalım. Bir pas daha.
Chance!
Muslera'ya baksın.
And kept out by the most elastic of saves.
Karşı karşıya nasıl tutuyor. <laughs>
Really looked sharp there, didn't he?
Güzel güzel.
That's very well played. And we have our very first corner.
Şöyle bir orta açacağız. Osimhen'e doğru bir açmaya çalıştım ortaya ama tabii ki de
Away from immediate danger.
Torreira'ya gitti. Svensson'u şuradan bir yapıştırayım.
Galatasaray can counter promptly here.
Yapıştıramadım.
He's going to be disappointed with that.
Şöyle bir L1 üçgen.
He's gone forward.
Olmadı.
Maksimovic cuts out the pass.
Bir daha attık.
Fred.
Red. Şöyle
Oh, it's come loose. Gets into some space.
Abdülkerim. Güzel kesti topu.
Galatasaray given another corner.
Semih Kılıçsoy'a da benzetmeye çalışmışlar. Tam olmamış gibi ya.
Galatasaray have their second corner now.
Ha, eskisi hiç benzemiyordu. Bu da biraz ucundan benziyor.
And now a second chance to counter.
Yani görünce Semih Kılıçsoy bu der misin?
Running strong.
Tartışılır.
Whether they've been allowed to set the standards or not, they're setting them, and the goal has to follow.
Arkadaşlar oyuna. O Türkiye'de oyun gerçekten bayağı oynandığı için hani yağcılık yapmak için getirdiler.
Aktürkoğlu.
Oyun dondu lan.
Aktürkoğlu! And the follow-up!
Yani gol atsaydın hakikaten bak.
Oh, that was brilliantly defended.
Hani ne oldu anasını satayım. Hani orada oyun durur mu ya?
Sanchez tries to clear.
Şöyle bir atalım pasımızı.
Galatasaray can start a counter here.
Koşun hocam.
But the execution was lacking.
Bana aşırı derecede olmaya başladı bu son zamanlarda.
And it's played forward. He is through here. Oh, surely that deserved better. Oh, the pass Was sublime. The finish was substandard. What a disappointment. Galatasaray have their third corner. Tries to get it clear. Big chance!
<laughs> Her attığım şut çarpıyor abi zaten.
That is really
Ahmet Kutucu alamaması lazım.
not the best distribution from the keeper.
Şöyle bırakalım.
Fred. Osimhen!
Güzel oynadım. Baya güzel oynadım.
Goal!
Şimdi oradaki verkaçlar yani harbiden iyi oynadık arkadaşlar orayı.
Galatasaray! And Galatasaray have the lead. Yeah, they've only got themselves to blame. Mistake. What they wanted, the first breakthrough.
Bir pas daha.
Osimhen!
Çok zayıf bir şut.
And that is wildly off target.
Bunun sol ayağı yok herhalde ya.
Yeah, <clears throat> on another Fred.
Onu aldım ama.
Oh, good read.
Sen onu nereden tahmin ettin ya?
Nice ball, and he's in here. Oh, there's the hit!
Sen onu nereden tahmin ettin?
They've scored! And the lead lasts no time at all.
Kerem Aktürkoğlu'na bak, hiç benzemiyor.
Yeah, they say that fortune favours the brave, and we've just seen an example. This team has real personality and character. Well, it would have been harder to miss. Well, the finish looked a guarantee once it was down on goal, and it's criminal defending.
Veya orada altı aşağıyı tutar diye düşündüm yani.
32 minutes is...
Oyunu düşünmeden oynamak daha iyi galiba.
Has certainly made things interesting. Oh, I think the coach will really be annoyed with that. The players were still thinking about their goal and just got caught napping.
Yani düşününce kaybediyorsun. Yani öyle bir oyun yani.
Osimhen, great hit!
Al.
Goal! Galatasaray! And they've got their lead back.
Gol sevincini yapmayacaktın. O gol sevincini yapmayacaktın.
Lacking for neither time nor space, it could scarcely have been more straightforward.
Ben şimdi sana
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
şöyle direkt dikeceğim. Artık risk almadan oynayalım biraz.
It took the defence out of the equation for that. It's a sweet ball, that. Osimhen!
Ananı tövbe tövbe.
And that's been intercepted. Well, he's seen that early. He's a certain sixth sense.
Bunlardaki var ya, bir de şanslı oluyorlar.
Aktürkoğlu.
Allah'ım yarabbim. Şöyle hiçbir şey yok.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Abi şu kareyi madem her şeye foul çalmak için kullanacaksınız, niye koydunuz ki yani?
That's ended up in no man's land.
Onu anlam veremiyorum.
Driving forward, the
Evet, bitirmeyecek abi adam herhalde.
that's been won straight back.
Koştun.
They've got to be quick moving this forward. He could be in here. Osimhen!
Vay senin vuracağın şuta tüküreyim ben.
With that, the half-time whistle goes. Well, it has been a very watchable football match that has already provided three goals, both teams contributing plenty to it.
O şut ne ya? Allah aşkına bitiriciliğin kaç? 85.
And in terms of scoreline, it is close to being perfectly balanced.
Gelişine şut. Herifin şut becerisi yokmuş.
The game living up to billing and plenty of thrills.
Ben de diyorum niye o kadar kötü vuruyor. Bitirdikleri Messi kartı 107 oluyor.
Just eases him off the ball.
E yani moruk ya oyunun
Aktürkoğlu, it's Zaha!
And it's in!
<laughs> Yediği gole bak.
Galatasaray are back in business.
Karşı takıma aynı kaleci var.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
Bizdekinin yediği gole bak ya.
Quite a thriller this one's. Yeah, that works for me.
Alalım şöyle.
The denial of movement, blunted and brusque.
Bir daha. Bir tane daha ortaya. Bir tane daha. Bir tane daha. Çok güzel çıktık.
Out to the right. And he's managed to get free.
Sarayla vuracağım ya.
There's the shot! Could fall kindly.
Bunun olması için vuracağım.
Goal! Galatasaray!
Çok güzel 3-2 oldu. Maç çekişmeli gidiyor aslında.
And they're back in front. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
Muslera'nın orada böyle geri zekalı gibi
Well, they say all goalkeepers are crazy, and after that, maybe there's some truth to it.
topu bana çeleceğini biliyordum. O yüzden direkt şut çektim oradan.
Good defending and indecisive passing. No progress. Osimhen! Osimhen!
Ah be.
Well, that is commitment to the cause.
Güzel güzel. Bu da iyi savunma yapıyor.
They're up to 5 corners now.
Şöyle bir altı pas değil de arka direğe vereyim adam.
Cleared away. And now they can spring out of defence. Fred. Some really good ball movement.
Ah be ulan.
They're trying everything to subdue him here.
Şu son paslar kesiliyor ya.
Yeah, and what they've was most necessary. Just about up to 75 minutes. It's about risk-taking and boldness.
Sen niye geldin ki yani Svensson?
He's got the shot away!
Allah belanı versin ya Svensson gibi.
He has!
Ya bu kadar eşek olunmaz ki arkadaşım ya. Kendi kendine geri geliyor amına koyayım. Kendi kendine stoper tarafına geliyor ya. Allah belanı versin senin ya. Eşek. Sağ bek pozisyonunda dursa gol yemeyeceğim. Ya sağ bekte tek yapacağı sağ bek pozisyonunda beklemek ya. Kalecinin bizim kurtarışı var mı? Bir kurtarış. Allah belanı versin senin de ya.
So, time for changes on both sides, actually.
Tam defans aldı.
So, all square and not for the first time.
Ya moruk.
Coming on the field,
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show, it could go either way.
Icardi.
Alalım seninkini. Şöyle.
Still there.
Hadi hadi hadi. İleri verdim.
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most...
Diğer taraf.
That's positional gold, the utilisation of space. And Icardi!
Ah be Icardi be.
Got to be quick to recover this.
<clears throat> Gol atsa çok güzel olur. Şöyle verdim.
And he can clear it away. Deftly done.
Yetiş ananı sikeyim.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Yetiş.
They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box.
Evet, topu kontrol etmeye bak.
That's where it has to be.
And it's Icardi. Oh, good read. Icardi. And the counter is on. Oh, perfectly measured. Now the finish!
Çok güzel.
Yes, he's done it!
Çok güzel.
And that has raised the roof!
Al. Bak nasıl tam defans alınıyor bak.
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he
Gördün mü?
Added minutes has been indicated.
looks to have been on. Yeah, he was on.
Galatasaray take what looks to be a decisive lead.
Well, the last moments now, Peter, are going to be very frantic. There's still time for a twist or two yet.
It's run loose. Who's going to get there?
Bak böyle tam defans alınıyor.
Mauro Icardi could move up a gear here.
Gördün? Bak böyle tam defans alınıyor. Gördün mü?
And time is up.
Tam defansı.
Perfect result, perfect outcome.
Please pay your attention to the screen for information.
A test pass
Hakkımız olanı aldık arkadaşlar.
to summarise what we've seen today then, Jim.
Vallahi çekişmeli bir maç oldu.
Galatasaray can be really happy with this.
Geri zekalılara rağmen kazandık.
They saw it as one of these defining games for them, and they showed real character to get the job done.
Bakmayın 4.5 falan oynamışlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Big statement for anyone who might be.
Ne bileyim, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.